Laos sınırına da gelmiş bulunmaktayım. Şurada pişirecek benim için. Yoksa yiyecek hiçbir şey bulamadım. Ama çubukla yumurtayı nasıl yiyebilirim ki? Sokaklar bomboş. Sadece bazı yerler böyle çok ışıklı. <laughs> Terk edilmiş şehir gibi ya. Ve koku bok kokuyor yani. Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ülke değiştiriyorum ve Laos'a gidiyorum. Bu otobüsle geldim Chiang Rai'den yüz kırk baht'a. Şimdi buradan ülke değişikliği yapacağım. Pasaport kontrol. Büyük ihtimal orayı çekemem ama buraya gelip kapıda, sınırda vizeyi halledebiliyorsunuz. İnternetten daha fazla ödemenize gerek yok. Yapmayın böyle bir şey. kırk dolara hallediyorsunuz burada vizeyi. Zaten detayları söyleyeceğim şimdi geçtikten sonra ne istiyorlar, ne yapmanız lazım falan. Ona göre biraz bilgi edinmiş olursunuz. Şimdi Tayland kontrolünden geçtim. Köprü olduğu için tekrar büyük bir otobüse bindim. O da dört kilometre gidecek diğer sınıra götürmek için. O da yirmi beş baht aldı. yirmi beşi karşıya geçiriyor. Vallahi her şey para burada. Ülkeden çıkmak için bile bir ton para ödüyorsunuz. Köprü bu. Bayrak değişikliği oldu. Tayland, Laos. Şu an sınırsız bölgedeyim. <laughs> Köprüyle sınır geçtim. Normalde yürüyerek geçiyorum ama Laos sınırına da gelmiş bulunmaktayım. beş dakika bile sürmedi ya bu gelmemiz. Vallahi burada iyi ticaret yapıyorlar abi ya. Şimdi vize almam gerekiyor. Vize işlerini halledeceğim. Sonra diğer taraftayım. Hat da lazım bana. Böyle form dolduruyoruz burada. Şimdi sınırı geçtim. Otobüs durağına kadar götürüyor bu arabalarda. Bunlar da yüz baht alıyor. Yanınızda gelirken, Laos'a geçerken kesinlikle bahtınızda kalsın. Çünkü işinize yarıyor yani. Burada da alıyorlar. Vallahi bunlar soyguncu ya. Sınırda da şurada yüz dolar verdim.
Çok ufacık bir yırtık vardı ya. Ufacık, hani gerçekten göremiyorum bile. Kadın dedi ben bunu kabul etmem. Allah Allah, nasıl kabul etmem yani, başka param yok diyorum. İşte yok etmem, edersin etmem falan, bekledim başında. Sonra kabul etmek zorunda kaldı. Ee, siz siz olun, pes etmeyin. Çünkü bu sefer A T M'den çektirmeye çalışıyor. A T M'den çekerseniz bir sürü komisyonu, cart curt, iki yüz yirmi zaten A T M'ler çekiyor falan. Bayağı bir uğraşırsınız yani. Bekleyin. Kabul edecek zaten. Böyle bir bilgi vereyim dedim. Bu çok önemli gerçekten. Yoksa uğraştırıyorlar sizi. Şimdi iki kişinin daha gelmesini bekliyorum bunlara binmek için. Kişi başı yüzü otobüs durağına götürüyor. Otostop çekmek istesen çekemiyorsun. Araba geçmiyor çünkü burada. Yani bunlara bağımlı hale geldim. Maalesef böyle tuzaklar var burada. Şimdi tuk-tuka bindim. Otobüs istasyonuna gidiyorum. Burada iki gezgin çift var. <laughs> Şimdi otobüs istasyonuna geldim. Bu da şehirler arası yolculuk yapıyor. Yataklı otobüs. Bilmiyorum ne kadar iyi. Şimdi fiyatlarını soracağım. Fiyatları öğrenelim. Sim kart almaya geldim çünkü benim için çok önemli. Fiyatları yazıyor zaten. Ben doksan gigabaytlık aldım. yüz elli bin kip. Üstüne de altmış bin kip hat parası alıyor. Toplam iki yüz on bine geldi. O da üç yüz otuz civarı bir şey yapıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Otogardan çıkınca hemen alabiliyorsunuz buradan. Fiyatlar umarım her yerde böyledir. Şimdi bu A T M'den para çektim. iki milyon çektim. iki milyon ne ya? Çok param var sanırım. <laughs> İnsana öyle geliyor. iki milyon çektim, otuz bin komisyon aldı. Bu da elli liraya denk geliyor. Tayland'da iki yüz yirmi ödüyorduk her çekişe. Yani yine burası iyi idare ediyor. Tayland'dan iyi ya. Şimdi buradan Luang Namtha'ya gideceğim. yüz elli binmiş da yüz seksen yedi kilometre gidiyor. Şuradan fiyatları görebilirsiniz. Açıklamada da yazıyor minibus, minivan. Burada da e, fiyat listesi var. Nereden nereye gitmek istiyorsanız hepsini yazmışlar. on bin yazdıkları seyahat sigortası. Diğerleri de kilometre başına fiyatları yazmışlar. Yine uygun yüz altmış, e, benim gideceğim yer beşinci yer yüz altmış iki yüz elli yapıyor kişi başı. İdare eder. Burada harita yapmışlar. Tayland şu tarafta kalıyor. Burası Laos'un.
Minivan, okay, number.
Haritası.
In here, here, yeah. Outside. Big here.
Saat dörtte bineceğim. Şimdi bir saatim var. Bir saatte de burada takılırım. Burada oturma alanları var. Çok pis ya. Büyük otobüsler de inanılmaz böyle karışık, kötü. En iyisi burada küçük otobüsler, minivanler kullanmak. Büyük ihtimal böyle bir şeyle gideceğim. Bunlar yine idare eder. Otogar diyeceğim artık buraya, otogar. Birkaç yemek yeri vardı. Oradan bir şeyler yiyeyim. Bir saatim var zaten. Burada geçiririm saatimi. Şuradan da ilk yemek deneyimimi görebilirsiniz. Neredeyse Tayland yemekleriyle aynı. Biraz daha karmaşık. <laughs> Şimdi burada yemeğimi yedim. Yine ben yemeğe daldığım için çekmeyi unuttum. on beş yirmi dakikaya otobüs kalkacak. Geldi mi bilmiyorum. Gidip bakacağım. Şu, şu karşıda bu otobüs sabahtan beri orada ya, gitmiyor. O yataklı otobüs ve çok kötü duruyor. O yüzden onu tercih etmedim. Minibus'la gideceğim.
เล่พันหนึ่งก็เจ็ดแสนปลายเนาะ พันหนึ่งสองแสนปลายเนาะสองแสนห้าอีกพันหนึ่งก็
Şimdi böyle bir dinlenme tesisinde mola verdik. Arabamız da orada. Ben de noodle söyledim şöyle. Vallahi küçücük arabada on sekiz kişi gidiyoruz ya. Düşünebiliyor musunuz? Kötü kötü. Ağzım yüzüm yamuldu ya. O kadar yoruldum ki. Oradan git oraya, oradan git oraya. Bu da fena değilmiş, beğendim. Güzel. Bir de yolda gelirken bir sürü köy gördüm. Böyle ateş yakıp birlikte oturuyorlardı. Çok güzel bir atmosfer vardı. Keşke durup onlara katılabilseydim. Abi öyle bir yere geldim ki sokaklar bomboş. Sadece bazı yerler böyle çok ışıklı. <laughs> Ve müzik sesi geliyor. Neden bilmiyorum. Böyle takılıyorlar insanlar kafe şeklinde. Ama bildiğin terk edilmiş şehir gibi ya. Ve koku bok kokuyor yani. Şurada beni görün bari. O kadar ışıksız bir şehir ki.
Şimdi böyle bir guest house buldum. Şöyle. Oraya gidiyorum. Günaydın. Dün gece böyle bir yerde uyudum. Yine diğer yere göre uygundu. Şöyle dışarısı. Burası biraz bana Mısır'ı hatırlattı ya. Mısır'da böyleydi. Ama burası kuzey tarafa baktığı için biraz soğuk, üşüdüm. Bir gece daha burada kalacağım. Çünkü yapmam gereken işler var. Köyün sabah görünümü. Böyle dümdüz bir yol. İşte sana market. İçecek var burada herhalde sadece. Bir tane market buldum. Şimdi fiyatlara bakayım. Genelde burada fiyatlar yazmıyor ya. O yüzden bana dolandırıcı gibi geliyor. Fiyat yok. Ben nereden anlayacağım neyin ne olduğunu? Şekerlemeler. Ana, tek kullanımlık saç kremleri. Büyükleri de var. Genelde toptan satıyorlar ya bunları. Geldim. Ama sadece noodle satıyorlarmış herhalde. Just uh, noodle. Ah, white noodle. Ah, nice.
มีอันนี้
Yeah, meat. Uh, this pork? Po- pork? Not pork. Meat.
ตุ๊ดมาทำบ่รู้มันก็เข้าใจก่อน
Hi. <laughs> Okay, thank you. Sanırım kahvaltıya dair.
สบายดี
Hi. Mot- motor.
ไปใส่
โอ้ เศร้า นำตื้น
Do you know here? Here. Var? Ah, thank you. Thank you. Çok küçük bir şehir diyemem, resmen bir köy. Etrafı görüyorsunuz. Çok. Hey!
Görüyorsunuz köyü, böyle bir yer. Ama çok tozlu ya. Aşırı tozlu. Nefes alamıyorum pek burada. Yarın yola çıkmaca. Buraya bir gün bile fazla. Burada mısırları böyle ayıklıyorlar. Demek ki ayıklanma buradan geliyor. Bunlar kuş yemi olarak geçiyor. Peynir yok. Sadece yumurta var. Zeytin yok. Ben nasıl kahvaltı yapacağım ya? Böyle sandviç yapan bir ablaya karşılaştık.
Okay. Okay. Uh, no.
Çok tatlı Vietnamlıymış. Thank you. yirmi bin.
เออโอเค โอเค
<laughs> Thank you. Ve civcivleri. Ya buradaki bakkallar öyle bir şey ki bizim yıllar önceki bakkallar gibi hiçbir şey yok. <laughs> Ay senin ne işin var burada?
La oğlum bu pis.
Ay yandım, kül oldum. Yine bir bakkal. Haşlanmış herhalde bunlar. Markete geldim. Dedim ki ben acım, bana yumurta pişirir misin? Yumurtanın parasını verdim. Burada e, karıştırıyor, yapıyor kendisi sağ olsun. Şurada pişirecek benim için. Yoksa yiyecek hiçbir şey bulamadım. Yani her yer pirinç ve tavuk var sadece. Bazen domuz satıyorlar falan. Ben de domuz tadını beğenmiyorum. Şimdi zar zor anlatarak halletmeye çalıştık. Burada yapıyor. Biraz fazla istedi ama olsun. Çünkü başka bir yerde bulamazdım. kırk istedi. Yani kırk bin oluyor. altmış T L aldı yani dört tane yumurta için. Olsun. İdare edeceğim böyle kahvaltı için. Sonrasına bakarım. Yine yumurta güzel duruyor. Burası köy olduğu için yumurtalar köy yumurtası, yani tavuk yumurtası gayet güzel görünüyor. Döktü yumurtayı, mis gibi duruyor.
แม่ไปอยู่ ชื่นใครอะเขาไปยัง
Birazdan afiyetle yiyeceğim. <laughs> Pirinç ikram etti.
Çocuklar da bir yandan bakıyor bunlar ne yapıyor.
Hmm.
Thank you. Süredir ekmek yumurta yemiyorum böyle.
Evet.
Hı. <laughs> Ne işi var bunun burada diye. Çubuk verdim. Ama çubukla yumurtayı nasıl yiyebilirim ki? Zaten alışamadım bu çubuklara. Nasıl tutuyorlar diye. Böyle herhalde. Aynen. <laughs> Çok yardımcı oldu sağ olsun. Şimdi bir kahve içip işlerime başlamam gerekiyor. Burada da terzi varmış. Yıkıtılar. Kadın isteklerimi görünce dayanamadı. Yine toptancıya geldim. Burada insanlar toptan eşyalar alıp e, mekanlarında satıyorlar büyük ihtimal. Kahve aldım on iki, on iki bin. Yani on beş on altı T L falan.